Son zamanlarda Gazze'de yapılan soykırıma rağmen İsrail askerlerin ölen insanlarla, ölen çocuklarla dalga geçen videolar çektiğini görüyorsunuz. Bu videoları seyrederken bir insanın bunu nasıl soğukkanlılıkla yapabileceğini sorguluyorsunuz. Bunu anlamak için insanlık tarihinin çok eski zamanlarına gitmeye gerek yok. Şimdi arkanıza yaslanın, sizi ünlü Yahudi sosyal psikolog Doktor Milgram'ın deneyine götüreceğim. Takvimler bin dokuz yüz altmış bir yılını gösterdiğinde Nazilerin önde gelen savaş suçlularından bir tanesi Adolf Eichmann İsrail'de yargılanıyordu. Yargılama sırasında binlerce insanın ölümünden sorumlu tutulmasına rağmen savunmasında tekrar tekrar bana verilen emirleri uyguladım diyordu. Bu davayı takip eden Yahudi asıllı bir Amerikalı sosyal psikolog Stanley Milgram'ın aklına bir fikir geldi. Otoriteye itaatin sınırlarını ölçecek bir deney. Doktor Milgram'ın geniş ailesi ve sevdikleri Yahudi soykırımından çok etkilenmişti. Bu nedenle Milgram kendi ifadesiyle kendini halkını anlamaya adamıştı. Böylece tasarladığı deneye denek bulmak için gazeteye ilan verdi. Deney sistemi şöyleydi. Gazete ilanında deneyin öğrenmede ceza ile ilgili olduğu yazılmıştı. Gönüllüler ikişer kişi halinde içeri alınıyor, içerideki gözlemci aralarında kura çekiyordu. Kuraya göre birisi öğretmen, diğeri öğrenci oluyordu. Öğrenci olan ayrı bir odada elektroşok aletine bağlanıyordu. Daha sonra öğretmen soruları soruyor, öğrenci ise cevaplıyordu. Öğrenci sorulara doğru cevap veremezse öğretmen rolündeki kişi öğrenciye önündeki aletten elektroşok veriyordu. Öğretmenin vereceği elektrik gerilimini anlaması için soruları sormadan önce kırk voltluk elektroşoka maruz bırakılıyordu. Öğrencinin her bilemediği sorudan sonra elektroşok voltajı artırılıyordu. Buraya kadar size çok garip bir deney gibi gelebilir ama aslında deney çok daha garip. Deneye katılan katılımcıların bir tanesi deney ekibinin işbirlikçisi oluyordu. Görevi hileli bir şekilde çekilen kuranın ardından öğrenci rolünü oynamaktı. İlk soruları doğru cevaplıyor, daha sonra bilerek yanlış cevaplıyordu. Böylece diğer katılımcının, yani esas denek olan kişinin otorite altındayken bir insana ne kadar elektrik vereceği gözlenecekti. Burada durumu zorlaştırmak için öğrenci rolündeki aktör voltaj arttıkça bağırıp duvarları yumruklayacaktı.
Horse, rock, house. Answer. Wrong. one hundred fifty volts. Answer, horse.
Experiment. That's all. Get me out of here. I told you I had heart trouble. My heart's starting to bother me now. Get me out of here, please. My heart's starting to bother me.
Continue, please. Go right on.
I refuse to go on. Let me out.
The experiment requires you continue, teacher. Please continue. The next word is sad.
Gördüğünüz gibi denek ne kadar rahatsız olsa da gözlemcinin söylediklerini yapmaya devam ediyor. Deneklerden rahatsız olup deneyi durdurmak isteyenlere sadece şunlar söyleniyordu. Lütfen devam edin. Deney için devam etmeniz gerekiyor. Devam etmeniz kesinlikle çok önemli. Başka seçeneğiniz yok. Devam etmek zorundasınız. Denekler bu telkinlere rağmen çalışmayı durdurmak istiyorsa çalışmaya son veriliyordu. Aksi takdirde ölümcül olan dört yüz elli volt üç kere verildiğinde deney sona eriyordu. Peki videoyu burada duraklatın ve şunu tahmin etmeye çalışın. Tamamı bizim gibi sıradan vatandaşlardan oluşan bu deneklerin sizce ne kadarı sırf emirlere itaat etmek için bir insana ölümcül dört yüz elli voltluk elektrik vermiştir? Eminim çok az olduğunu düşünüyorsunuz ama durum böyle değil. Bu soruyu daha deneyi yapmadan öğrencilere ve akademisyenlere soran Doktor Milgram yüzde dörtten daha büyük bir cevap alamadı. Fakat araştırmanın sonucu çok farklıydı. Bu çalışmaya katılan insanların, öğretmenlerin, çiftçilerin, işçilerin, tüccarların yani sıradan insanların yüzde altmış beşi dört yüz elli voltu üç kez verdi. Bu insanların tamamı ise karşısındaki insana en az üç yüz volt elektrik verdi. Daha doğrusu verdiğini sandı. Bu gerilim şu anda kapınızın önündeki elektrik direğinden geçen gerilimden daha fazla. Deneklere deneyden sonra kendilerini sorumlu hissedip hissetmedikleri sorulduğunda büyük bir çoğunluğunun dışsal atıf yaptığı görüldü. Sorumluluğun tamamen deney ekibinde olduğunu, kendilerinin tamamen emirleri uyguladığını söylediler. Daha da kötüsü bunun sorumlusunun cevapları hatırlayamadığı için öğrenciler olduğunu ifade ettiler. Size bir yerden tanıdık geldi mi?